Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Çiftliğin alt tarafında Hazreti Ali Camii'nin kubbesinde arkadaşlar bir çift leylek yuva yapmışlar. Yanında anacı var. Onun dışında bir tane yavruyu büyütebilmiş. İki tane yavru yok. Diğeri annesi, onu söylemek istiyorum. Bugün ben de drone ile en azından sizlere dedim bu leylekleri çekeyim. Ben leylekleri hep aşağıdan görmüştüm ama yuvanın içini hiç görmemiştim. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi yuvanın içi resmen arkadaşlar tohumlarla yeşermiş, ot olmuş. Bu kaçan, bizden böyle çok fazla sakınmayan uçan anneydi. Kaçan da arkadaşlar tedirgin olan yavru. Şimdi annesi gitti. Acaba dedim drone'a saldırır mı? Ama saldırmadı. Şimdi geri gelecek ve gördüğünüz gibi yine geri geldi yavrusunun yanında. Ses yok ama orada tak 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 böyle sürekli bir gaga vurma sesleri vardı. Şu an üst taraftan çekimi yapıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi leylek yuvası da öyle küçük, böyle baktığınız zaman ince uzun bir hayvana benziyor ama çok da büyük bir yuva yapıyorlar. Bu kadar şeyi taşıması da müthiş bir şey. İyice yaklaştım dostlar. Bakın otlar yeşermiş. En azından leyleğin yuvasının içini de ben de arkadaşlar sizin gibi ilk defa gördüm. Tam da kubbenin yanına yapmış zaten. Anne yine yavruyu bırakmıyor. Gidiyor geliyor. Şimdi biraz daha yaklaştım. Drone arkadaşlar gerçekten müthiş bir cihaz. Harika bir cihaz. İleriki zamanlarda daha güzel görüntüler inşallah çekeceğiz. Dediğim gibi sesi arkadan kaydediyoruz şu anda. Bir de çekimler esnasında sesi yapabilirsek çok daha güzel olacak inşallah. Şöyle baktığımızda yine bakın şu tak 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 vurma sesleri, işte boyunlarını arkaya atmaları, bu refleksler, acaba bu davranışlar ne ifade ediyor? Tabii onu bilmiyoruz. Sonra arkadaşlar böyle böyle devam ediyoruz. Sonra şimdi gökyüzüne çıkacağız ve yavaş yavaş birazdan çiftliğe gideceğiz. Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Büyük ihtimal şimdi yavaş yavaş, evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi çıkışa başladık. Ve arkadaşlar gökyüzüne doğru Gitmeye başladık. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Drone arkadaşlar kullanımı 120 metre maksimum sınır. Çünkü 120 metrenin üzerine kesinlikle devlet arkadaşlar izin vermiyor. Onu buradan söylemiş olayım. Kullanım alanı biz artık kendi bölgemizde kullandığımız için problem yaşamıyoruz ama kalabalık yerlerde, şehirlerde böyle izin olmadığı yerlerde kullanmak yasak arkadaşlar. Bir de drone ehliyeti almanız lazım. Uzay ve Havacılık bilmem kurumu var. Oradan galiba arkadaşlar başvuru yapıyorsunuz ve sınav var. Biz 0 ile 5 kilo arasında bir drone uçurma ehliyetimiz var. Burada gördüğünüz gibi çiftlik arkadaşlar. Çiftlik burası toplam 7 dönüm üzerine. Aslında 33 dönüm ama 7 dönümü anca çevirebildik. Görmüş olduğunuz gibi yeni malzemeler getirdik. Daha da malzemelerimiz çok fazla. Yeni kümesin yeri hala arkadaşlar yağıştan dolayı maalesef şu an yeni kümesi bitiremedik. Saç malzemelerimizi de hallettik. Sol tarafta kazlar, ördekler. Yeni yeri yaptık zaten. Yani aslında baktığınızda şu üst taraftaki alanı su istemeyen yonca yapacağım ileriki dönemde. Burasını da daha yeşil bir hale hep birlikte getireceğiz. Arka taraflar arkadaşlar görmüş, bunu da söylemek istiyorum. Arka taraflar hepsi buğday tarlaları. Bunlar Temmuz 15'te hepsi biçilecek. Biçildiğinde de bizim beçlerdi, diğer kanatlılardı. Bunlar arkadaşlar <clears throat> özür dilerim. Bunlar o bölgelerde yayılıma gidecekler. Yem maliyeti de bir nebze düşecektir. Şöyle baktığımızda yine giriş bölümü. Üst taraf dediğim gibi o hemen brandaların altına kamelya yapılacak. Üst tarafta çitin dışında solda gördüğünüz karartının öndeki beyaz alanda arkadaşlar araçlar için şu anda görünüyor otopark bölümü. Şehir merkezi zaten çok yakın bize. Sol tarafta yine bir fabrika var. Şöyle baktığımızda geniş. Yani drone gerçekten güzel bir şey. Nerede ne oluyor? Çevremizde gözlerimizin göremediği her dakika her yere arkadaşlar çok rahat bir şekilde hakim olabiliyoruz ve görebiliyoruz. İleriki zamanda da güzel güzel sizlerle daha güzel paylaşımlarımız olur. Bugün en azından leylek yuvası ve çiftlikle ilgili neler yapılacağını onları sizlerle paylaşayım dedim. Biz de aşağıda bekliyoruz. Arslan abinin geldiği gündü bugün. Yavaş yavaş arkadaşlar bitiyoruz. Herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.